Oğlum!
Yolbaşçımız şehit düştü.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi iki haftalık yayın arasından sonra dokuzuncu bölümüyle seyirci karşısına çıktı. dokuzuncu bölümden sonra onuncu bölüm de merakla beklenilmekte. onuncu bölümde neler yaşanacak? Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dokuzuncu bölümde Askalan fethi için hazırlıklar yapan Selahaddin'in karargahına Gabriel tarafından baskın yapılmıştı. Gabriel Gregor'la beraber Selahaddin'i ağır yaralamayı başarmış ve Süreyya'yı da esir almayı başarmıştı. onuncu bölümde herkes Melik Selahaddin'in öldüğünü düşünecektir. Fakat Melik Selahaddin sadece öldü gösterilecektir. Bunun nedeni ise herkesin Selahaddin'i öldü bildiği vakitte Selahaddin'in ortaya çıkıp Askalan'ı fethetmesinden dolayıdır. Bir ya da iki bölüm içinde Selahaddin sürpriz bir şekilde ortaya çıkarak düşmanlarını şaşırtacak ve Askalan fethi yaşanacaktır. onuncu bölümde esir alınacak olan Süreyya da ya kendisi kaçmayı başaracaktır ya da Selahaddin Askalan'ı fethedeceği vakitte Süreyya'yı da kurtaracaktır. Süreyya'nın bir ya da iki bölüm boyunca esir olarak Askalan'da kalacağını düşünüyoruz. dokuzuncu bölümde Sultan Nurettin Melik Nusrettin'i yay kirişiyle boğarak öldürmüştü. Ve Melik Nusrettin'le beraber her seferinde Sultan Nurettin'e hamlelerde bulunmaya çalışan Turan Şah'ın da akıbetinin ne olacağı merak edilmekte. Turan Şah, Melik Nusrettin'in çoğu hamlelerinde Melik Nusrettin'in yanında durmaktaydı. Tahminimize göre onuncu bölümde Turan Şah yaptıklarından pişman olacak ve Sultan Nurettin Turan Şah'ı affedecektir. Ve Turan Şah Selahaddin'in intikamını almak için girişimlerde bulunabilir diye düşünüyoruz. Raşuddin Sinan dokuzuncu bölümde yüzünü ittifak yaptığı kişilere gösterdi. Fakat Sultan Nurettin Raşuddin Sinan'ın hain olduğunu halen anlamadı. Dağın Efendisi Sinan'ın da onuncu bölümde ya da on birinci bölümde ortaya çıkacağını ve Sultan Nurettin'in Raşuddin Sinan'ın Haşhaşilerin lideri olduğunu anlayacağını düşünüyoruz. Sezon sonunda da Dağın Efendisi Sinan'ın hamleleri sonucunda Sultan Nurettin sarayda öldürülebilir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.